Bu hafta sonu, kısa ama keyifli bir yolculuk için Ankara'dan Eskişehir'e doğru yola çıktım. Öğle saatlerinde şehir biraz kalabalıktı ama hava oldukça güzeldi. Ankara'nın bilinen ve işlek caddelerinden biri olan Eskişehir Caddesi üzerinden ilerliyordum. Bu cadde sadece bir ulaşım yolu değil, Ankara'nın batıya açılan kapısı gibidir. Geniş şeritleri, sağlı sollu dükkanları ve zaman zaman karşılaştığınız trafiğiyle başkentteki günlük hayatın nabzını tutar adeta. İlerledikçe Eskişehir Kapısı tabelası karşıma çıktı. Her ne kadar fiziksel bir kapı olmasa da, bu nokta Ankara'dan ayrılıp Eskişehir yoluna girdiğinizi simgeler. Sanki şehir sizi bu noktadan sonra doğaya ve yolculuğa uğurluyor gibi. Bir yanda şehir manzarası yavaşça geride kalırken, diğer yanda yol kenarındaki ağaçlar, tarlalar ve ufuk çizgisinde beliren uzak köyler bana eşlik etmeye başladı. Ankara'dan Eskişehir'e bu kısa yolculuk, hem dinlendirici hem de keşif dolu. Yol boyunca düşündüğüm şey şu oldu, aslında bazen şehirlerarası bir yolculuk, insanın kendi içine yaptığı bir yolculuğa da dönüşebilir. Bir sonraki videoda Eskişehir'e vardığımda görüşmek üzere.